Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem. Bugün sizlerle başka bir videomuzda daha beraberiz. Bugün sizlerle NovaSkin'den e, kendinize duvar kağıdı yapmayı göstereceğim. Benim yaptığımlarım işte burada. Bu yazıları sonradan ekliyorum. E, bir de masa üstünde var. Bunu da kendim yaptım. E, ben size şimdi onun gibi bir şey yapmayı göstereceğim. E, başlayalım hemen. İstediğimiz bir tane seçelim. Herhangi bir tane fark etmez, ben yapmadıklarımdan yapacağım. Ee, şunu yapayım. Bunun gelmesi biraz zaman alıyor. Ben de o arada şeye bakıyordum bir küçük. Son dosyayı gel neyse. Ee, hemen kendi skininizin adını yazıyorsunuz. Çok kısa bir işlem, gerçekten çok kolay. Yazıp böyle player'a bastığınızda sizin e, player'ınızı buraya aktarıyor. Gördüğünüz gibi. E, şurada da şey çıkıyor maalesef, onu bir tane edit programıyla kapatabilirsiniz. NovaSkin yapılıyor. E, ben burada isteyeni yapabilirim tabii. E, şey yaptığınıza bağlı. Ondan sonra buradan istediğinizi seçip, ben yaptığım için istemiyorum bunu. Şimdi başka bir tane yapayım, göstereyim anlamadıysanız. Gerçi anlamayacak ne var. E, şu koyun kaçıran adam yapalım. Koyun kurtaran. Seyir düşüp dediği göre. Ee, şurada bir tane daha adam var. Şey, şurada da bir tane adam var. Ee, onlar da hepsi benim kılığıma geçti. Şimdi bunu kaçıran bu olsun. Pardon, şey yapan, kovalayanlardan biri ya da kaçıranlardan. Kaçıran da bu olsun. Onu kovalayan da Mert olsun. Gördüğünüz gibi ee, isteyen her şey çıkabiliyor. Mesela ee, nasıl desem, boş verin. İneği seven de yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz yani. Hepsi aynı şey yapılıyor. Skin editör var bu NovaSkin'de. Resource Pack yapabiliyorsunuz istediğiniz versiyonu herhalde. Ben şimdi o Resource Pack'i deneyeceğim. Resource Pack güzel olursa size de tanıtımını çekerim nasıl yapılıyor. Ben bunu bir yerden bulmadım. Facebook'ta bir arkadaş Minecraft sunucuların şeyinden yapmış. Paylaşmıştı. Ben de orada gördüm. Bakayım bir dedim. Evet arkadaşlar, bu player'ladığınız şeyler buraya geliyor. Ama skinsizleri yazdığınızda gelmiyor. Mesela ben Emir'inki skinsiz olduğu için mesela ben şunu Emir yapmaya kalktırsam, mesela fake postları yazarsam Gördüğünüz gibi player'a basıyorum, çıkmıyor. Bekletiyor böyle. Ee, bu sorunu çözmeleri lazım. Mesela bu kedi yapalım bir tane. Donduğu için olmuyor. Evet, kedi, kedi herhalde o, bilmiyorum. Kız yapabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz onu da. Ee, bu şeyi vereceğim ben size, Minecraft No Skin Me kısmını. İstediğiniz gibi şeyler yapabilirsiniz. Bu da bir tanıtım olacak. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.